Ne almaya geldiniz?
Pazara geldik işte. Ne bakalım ucuz ne bulursak.
Ne bulursan alacaksın.
Ucuzdan. Kemal Sunal canlansa gelse de tekrar bir filmini çevirse çok sevinirim.
Kim teyze?
Kemal Sunal.
Kemal Sunal gelse.
Aynı o eski filmle nasıl 82'lerinden önce sanayi tüp kuyruklarına girmiştik ya, ekmek kuyruklarına.
Evet.
Aynı o günü yaşıyor şu anda.
İkinci defa yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, yaşıyorum. Ben 50, 58 sene olmuş Ankara'ya geleli. Ben bu acıları çok yaşadık burada biz.
İşler nasıl?
İşler durgun, eskiki işler yok.
Satış yapabildiniz mi sabahtan beri?
Eski iş. He? Yok, eski şeyler yok.
Ne olacak hocam? Sebebi ne bunun?
Vallahi bilmiyoruz. Müşteri, millette para yok. Başka bir şeysi yok. Millette para dönmüyor.
Zam da geldi tabii. Bol miktarda.
Zam fazla işte fazla biz ya zam yapmaz zaten. Aynı eski düzen.
Ama millette para yok.
Evet, aynen.
Türkiye'nin gündeminde kıvırcık var.
Kıvırcık mı?
Evet, altınla yarışıyor diyorlar.
Vallahi vallahi şu piyasa göre en ucuz yeşillik.
Sade kıvırcık mı abi?
Kıvırcık.
Yeşillik mi? Ne kadar yeşil kıvırcık?
Tabii. Kıvırcık şu an 15 lira.
15 lira hocam. Yani şu görmüş olduğum kıvırcık 15 lira.
Evet, şu kıvırcık 15 lira.
Yani salata yapmaya kalksan 15, domates 50 liraya salata yapıyor.
Sade bu değil ki. Sen sade kıvırcıkla kıyaslarsan her şeyi kıyaslaman lazım.
İnsanlar alıyor mu hocam? Akşama kadar bunların hepsi bitecek mi?
Bitiyor ya. Pahalı olunca daha hızlı oluyor.
Daha mı hızlı alıyorlar?
Aynen, daha iyi satılıyor.
Pahalı olunca ucuzları almıyor mu
Tabii.
İnsanlar
vatandaşlar?
Ucuzken almıyor, rezil oluyor.
nankörlük yapıyor, nankörlük.
Niye şeyimiz mi arttı?
Biz savunuyoruz yani, pahalı olmasını istiyoruz. Yani benim için yani malın pahalı olması daha iyi.
Ne kadar pahalı olursa o kadar...
Tabii ne kadar pahalı olursa o kadar iyi. Daha çok satıyoruz.
Kriz var diyorlar, nasıl oluyor? Yok mu hocam kriz?
Kriz Türkiye'de var.
Hayır varsa nasıl oluyor pahalı alıyor insanlar?
Bu ülkede 10 milyonluk kısım var. Bir kısım var. Onlar alabiliyor. Ama diğer kısım alamıyor.
Ha sen o 10 milyonluk kısmın müşteri şeyisin, satıcısın.
Aynen öyle. O bana yeter zaten.
Şimdi bu mazot Antalya bir araç gidiyor 3,5 milyar. Şimdi 12-13 milyar. Bir nakliye arabası.
Ha, bu da fiyatlara yansıyor diyorsun.
Tabii her şey yazıyor. Gübresi, mazot her şey ona mı yazıyor yani?
Akşama kadar satabileceğim mi bunları müdür?
Akşam zor satar. Yarısı satıyor, yarısı kalıyor.
Ne olacak hocam bunlar sonra?
Yarı satıyoruz, yarı bir gün çürüğü atıyoruz. Böyle şeyler gidiyor.
Şuraya atıyorsunuz. Mesela çürüye atacağınıza biraz daha fiyatları indirip çürüye atmasanız olmuyor mu?
O zaman zarar ediyor, kazanç olmuyor. Bekliyorsunuz için.
Allah Allah.
Nasıl olacak peki bu?
Ya şimdi mesela şunu indirsen fiyatını biraz daha. Bir anda satsan.
14 milyon maliyeti var. Nasıl olacak? 1 milyonu para mı satıyoruz?
1000 lira mı kazanıyorsun?
1000 lira kazanıyoruz.
Ha, anladım.
İşi var. 14-15 milyon.
En fazla satış sendeymiş burada.
Yok abi estağfurullah da. Ya biz hal fiyatına sattığımız için yani bizde aracı yok.
Hı hı. En uygun sen satıyorsun.
Aracı olmadığı için.
İşler iyi diyorsun.
Ya iyi değil abi şimdi beklediğimiz kazanç yok da. Yani işte ya millet için mesela örnek vereyim abi. 5 kilo salatalık alacağına 1 kilo salatalık alıyor abi.
Öyle mi alıyorsun hocam?
Yani bizim işimize gelmiyor yüksek olması.
Valla alıyorum. Biraz ucuzlamış pazar.
Hı hı.
Yani eskisi gibi değil.
İyi mi?
Ama mazotla alakalı abi gel.
Ya mazotla zaten alakası var.
Mazot da zaten bunun kiloda 3 milyon mazota biniyor.
Zaten alakası var. Biraz da havaların böyle gitmesi etkisi de çok.
Peki ya müşterilerin alım gücüyle bir alakası yok mu bu işlerin?
Alım gücüyle alakası yok abi. Parası olmayan ne işi var bu memlekette ya?
Parası olmayan yaşamasın kardeşim.
Abi görmüyor musun izdiham, memlekette izdiham var.
<laughs>
Bir telefonu 1 milyar indiriyorlar. 30-40 kişi saldırıyor 200 kişi.
Buyur abi.
Yani izdiham var. Nasıl kimde para yok bu memlekette?
Patlıcan 15, kabak 10 liradan.
Herkeste para var. Param yok diyen yalan söyler.
Herkese.
Şimdi parası olmayan insan ne diye alışveriş merkezine saldırı yapar?
Abi.
Ne diye izdiham yapar? Bir telefonda 2 milyar indirim yapıyorlar. Tam 300-400 kişi bir anda o dükkanın içine saldırı yapıyor.
Allah Allah.
Parası yoksa demek ki ya alamaz. Para var ki alıyor.
İnsanlar yalan söylüyor o zaman değil mi hocam?
İnsanlar yalan söylüyor tabii, bu memlekette kimde para yok?
İşler nasıl hocam?
İşler bayağı durgun yani. Bizden kaynaklanan bir şey değil.
Sebebi ne bunun?
Vatandaşta sıkıntı var. Her gelen para yok, para yok, para yok diyor.
Ama müşteriler de şey diyor, pahalı satıyorsunuz diyor.
Niye mesela ne pahalı?
Milletin bolluğun içinde sen de kim şey.
Neyi pahalı ki hocam şu anda? Ne pahalı?
Ha? Siz satıyormuşsunuz pahalı. Fiyat.
Yok öyle bir şey yok. Hani bize normal eğer deseler ki size 2 lira veya da 3 lira kar veririz. Zaten biz ona bile razıyız. Neresi pahalı ki?
Siz normalde yüksek satmıyorsunuz.
Ya bu adam şimdi gidiyor 13'e alıyor, 14'e veriyor.
Yok yüksek saat.
Adam 1 milyon karını kalıyor, onu yapıyor. Adamla pazarcıyla alakası yok ki.
Anladım.
Bunu komisyoncular yapıyor. Tarlada köylü yapıyor. Şu anda köylü hepsinden uyanık olmuş. Ya.
Köylü kurnazı diyorsun değil mi?
Abi canım. Köylü şimdi uyanık.
Şöyle felaket hem de.
Geçen sene domates 1 milyon kere geliyordu, parmağını içine batırıyordu. Nimetle dalga geçiyor. Yani Allah'ın işi. Bu sene de 25 milyon 20 milyon domates yapayamaz ki.
Şimdi yapamıyor, elleyemiyor biliyor diyorsun.
Bakmıyor ki. Direkt diyor bana oradan 1 kilo ver. Bile bakmıyor iyi mi kötü mü diye. Ya geçen sene 1 milyondu. Geliyordu parmağını içine koyuyordu nimetin.